Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ee, dur şunu. Şöyle bir şey vardı. İşte bu. Böyle oynuyorum. Ee, demiştim zaten Brawl Stars videosu gelecek. Ve sözümü tuttum, geldi. Oğlum karşıdaki hepsi süper ender lan. <laughs> Bende de hepsi destansı, bu şaka mı? Ha, demedi ki <laughs> ha salak. Oraya zıplayalım. Merhabalar. Geldik geldik, kafasını kilidini sıralım hadi. <clears throat> Arkadaşlar bakın şu var. Bu çalıda e, süperim de olsun, üstüne hop zıplayacağım. Merhaba. Hadi hadi yes. <clears throat> Ha, çık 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 çık. Yes. <clears throat> Dur şu kabloyu aynı gitti. Evet evet geliyor Rico, geliyor Rico abimiz geliyor. Hadi ben oradan bir yarım döner. Hoppa şaka yaptım. Ben oradan bir yarım yumruk. Ne lan? Şöyle bir şey. Arkadaşlar boş verin siz onu. <clears throat> Lazım bir şey değil. Bu arada bronz seviyem e, iki. Hmm, çok güzel. Arkadaşlar şimdi e, acaba bir tek hesaplaşmada Edgar'dan oynayalım mı? Evet, bu arada benim en sevdiğim Edgar'ın kostümü kara maskeli Edgar. Çünkü şunun cool'luğuna bakın. Buna cool demeyen ne bileyim ne olsun ne bileyim. Vallahi ne bileyim. <clears throat> Oha Kenji var, Kenji. Kenji'nin ben bir keresinde Edgar'dan yemiştim ha. Çünkü size demeyi unuttum. Bu maçtan sonra derim. O kim? Umarım bir şey olmazdır. Kenji tik tik tik. Tik tikmiş arkadaşlar, tiki. Yok ya, tik çok da güçlü bir şey değil. Benzemiyor da Kenji birini öldürdü bile. Ayvayı yedik. Ama süperim doldu yani. Süperim alt üst ederim bence. Çünkü süperim bayağı güçlü bir şey. Ha, Kenji öldürdü. Teşekkür ederim.
Allah Allah, Rosa Rosa. Allah sana. Allah. İşte bu. Üç kişi kaldık. Son kişi acaba iki, iki kişi. Evet, orada şurada tik var. Ama sekiz bit. sekiz bit çok olduğu için onun üstüne zıplamalıyım. Ama tik de bir bence çok kötü oldu ya. Allah. Öleceğim ya. Koş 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 koş. Çok güçlü bunlar. Kurtlar sofrasına mı düştüm, ne oldu? İşte çok noob ama. Destansı değil yani. Geliyor geliyor. Sıktı işte bu kat. Ay. Üçüncü olduk. Çıkalım. Yeni kupa aldık. Evet, üzülmedik en azından. Yes. Hadi. Arkadaşlar bu arada bu da şey mi aşk ne aşk artık. Şey gibi let's do this falan diyor. Bu arada şey de öyle diyor. İsmi neydi? Brock. Hello, good. Allah Allah Allah, orada bir kötü karakter var, çok kötü. Kendisi Allah şuradan da çıkacak, beni öldürecek. Kendisi var mı hiç acaba, ben dikkat et. Allah Allah Allah. Hayır. Hayır, şurada bir karakter olmalı. <laughs> Merhabalar. Oh oh oh. Şurada saklanalım, bizi görmesin. Hı hı, beni gör. Beni göremiyor ki, beni göremiyor ki. Şurada şu anda kendisi. Oo, gördüm seni. Seni hayrat karakter. Şimdi şunun üstüne zıplayacağım. Neredesin? Nerede? Hadi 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 hadi. Şurada mıydı? Kenji mi? Kenji'ye hiç sataşmayalım, çok kötü olur sonu. Allah geliyor. O da benim üstüme geliyor. Şimdi benim üstüme atıyor la. Allah, let's do this. Desene lan. Ha bak şöyle. Allah, şimdi de oradan çıkacak Kenji. Vallahi yenildik. Hop. Öldürmüş ama Kenji'ni. Ha, şimdi kaldık Shelly'yle. İyi mi oldu? Ha, şu Shelly değilmiş. Allah. Koş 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 koş. Koş koş koş. Allah. Koş koş.
Çıkacak şimdi üstümüze atlayacak. Aslında ben atlarım yani. Çünkü benim güçlüyüm. Edgar'ım ben. Şimdi çıksın. Bir çıksın. Ha, gel lan gel. Sıkıysa gel. Gel korkmuyorum lan gel. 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 Merhaba. Hayır. Of ya. Eğlenceliydi zaten. İkinci olduk. Kötü değil. Neyse. Arkadaşlar. Girsin oyuna. Bu arada bronz oldum. Görsene. Yo mita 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 mita. O yak uzak dövüşçü. O yüzden onun uzak duralım vallahi biz yer. Ha sen ne yapıyorsun lan? Allah Allah o kim lan? Kim lan? Allah mita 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 mita. Ay ay ne ay ay. Allah benim üstüme gelecek aslında. Oy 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 koş koş. Tamam tamam falan bir şey diyor. Ama neyse. Süperim doldu arkadaşlar. Süperim doldu. Şurada bekliyoruz. Allah Allah. Allah bu bir tane ayısı lan. Bir tane ayısıymış. Koş koş. Ne olur gelme. Hayır. Bu yedi lan bizi. Ya. Şimdi tık tık. Eğlenceli miydi? Evet eğlenceliydi. Ama kafama vurmam biraz kayboldu yani. Öyle de olmaz. İçini açmak istiyorum ama aç. Yani beş yüz yetmişteyim. İçini açacağım da acaba arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. yetmiş ama. Acaba değiştirelim mi? Mortis mi yapalım? Tara mı yapalım? Şey çok da güçlü olmaz ya. Değiştir değiştir. Hangisini alalım? Hangisini alalım? Bence şeyle e, Tara. Arkadaşlar bekleyin.
Tez ol biraz.
Hmm, şimdi tekrar oynayalım. Hadi açıl açıl. Oo bir tane daha şey var. Edgar. Ama kıyafetsiz. Koş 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 koş. İki tane varmış lan şurada. Şunu alalım da.
Allah. Orası güçlü olur. O yüzden kaç. Aa, merhaba. Merhabalar. Merhabalar acaba size? Allah. Allah'ım. Şat diyor bir de. Benim kafama vuracak değil mi? Of. Arkadaşlar. Bay bay.